Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada meşhur elli iki kat gökdelenin olduğu caddedeyiz. Bu caddede şimdi Cadde otuz üç tantuni var. Burada güzel bir tantuni yiyeceğiz. Bunu birlikte sizlerle keşfetmeye başlayalım. Şimdi İdo Usta'nın yanına geldik. Bize böyle et tantuni yapacak. Mersin'de tantuni yenir, onun için geldik. Şimdi e, İdo Usta'nın ellerinden bir tantuni, et tantuni yiyelim. Ustam. Şimdi bu et tantuni e, nasıl yapılıyor ustam?
Bu et tantuni dana etinden yapıyoruz. Kaburga tarafından.
Kaburga etinden oluyor.
Tabii kaburga sinirleri alınıyor bunun güzel bir şekilde. Ondan sonra haşlanıp tepsiye dökülüyor şöyle gördüğünüz gibi.
Ya hmm. Et tantuninin özelliği yani sinirlerinden ve yağından arındırılmış olması gerekiyor herhalde.
Aynen.
Bu şekilde siz bunun kıvamını siz ayarlıyorsunuz.
Kıvamını şu şekilde tezgahta ayarlıyoruz.
He.
Baharatlarını katarak.
O güzel görünüyor.
Ondan sonra çok güzel. Ayrıca yağsız var. Büftek dediğimiz sıfır yağsız.
Ha öyle, evet evet. Burada ben de gördüm şimdi hem
Onu da bu şekilde yapıyoruz. Yağlı yiyene, yağsız yiyene büftek veriyoruz. Yağlı yiyene yağlı da biraz kuyruk yağı falan karışık.
he. Fiyat olarak da aynı herhalde. Aynı fiyatları.
Aynı fiyatları hemen hemen.
Sadece bunun bu yağlı herhalde.
Evet. Ama genelde yağlıyı tercih ediyoruz. Çünkü yağlı daha lezzetli oluyor.
Evet. Mesela bizim
Ekmeği yediği için daha lezzetli oluyor.
e, aynen ben de Adana'da çektim. Arkadaşların çoğu da yağlı istiyor böyle.
Evet.
Ama çok yağlı da insan sağlığına zararlı tabii arkadaşlar.
Aynen.
Onu da söyleyelim.
Döküyoruz böyle. Gereken şeylere ekmeğimizi atıyoruz.
Evet, vay dumanınıza bakar mısınız? Ekmeğimiz atıldı. Lavaşlı bir et tantunimiz hazırlanıyor şimdi.
Baharatlarımızı atıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. İyice kıvamına gelip ekmeğinin buharlaşmasını, sıcağını görmesini bekliyoruz. Yani yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz. Yani Mersin'in sayılı ustalarındanız tabii. Cadde otuz üç mekanımız.
Cadde otuz üç olarak geçiyor. Burası zaten en meşhur yerlerinde. Bu cadde hangi cadde olarak geçiyor?
Mersin merkezde Hasta, Hastane Caddesi.
Hastane Caddesi.
Evet.
Arkadaşlar geldiğinde Hastane Caddesi olarak söyleriz zaten.
Mersin Hastane Caddesi, Cadde otuz üç Tantuni Döner Salonu'na bekleriz.
Evet, zaten sırtınızı o uzun elli ikinci caddeye verip yürüdüğünüz zaman, direkt aşağı indiğiniz zaman görürsünüz köşede.
Şöyle gördüğünüz gibi elli ikinci kata verdiğimiz zaman direkt aşağı iniyor. Sahile varmadan
Sahile var mı?
şöyle salatamız var, yapıyoruz. Soğan, maydanoz sumaklanmış.
Evet. Evet, bunun içinde neler var ustam şimdi? İdo ustam.
İçinde soğan, maydanoz, sumak. Ayrıca şöyle domates normal doğramış.
Evet.
Ayrıca baharatını şöyle gördüğünüz gibi etin şekilde.
Oh, çok güzel. Bol bol gördüğünüz et tantuniyi görüyorsunuz.
Ayrıca tuz baharatını veriyor. Toz biberi. Yani orijinal tantuni.
Evet, bakıyorsunuz.
Gördüğünüz Mersin orijinal tantunisi bu. Yağlı, lezzetli.
Oo. Evet.
Evet, şu şekilde ekmeği sarıyoruz.
Sarıyoruz.
Ondan sonra şöyle ucunda yağladığımız zaman şu şekilde
Üzerine de böyle ikramlık koyduğumda.
yemeğe hazır bir şekilde. Süper Mersin tantuni.
Evet, şimdi arkadaşlar gördünüz mü tantunimiz yağlı, bol yağlı.
Bir de ustadan tantuniler.
İdo ustamızın ellerinden tantuni hazırlandı. Şimdi biz de bunu afiyetle tadacağız.
Şimdi evet, e, İdo Usta'nın ellerinden şimdi et tantuniyi hazırladım. Biz de bunu afiyetle yiyeceğiz. E, bakalım tadı nasılmış, onu görelim. Güzelce e, et tantunimiz. Fazla yağ oranı da yüksek değil. Az da değil. Tam böyle kıvamında bir e, et tantuni. Şu an görünümde öyle. Bir de tadına bakalım şimdi. Bol bol etleri görüyorsunuz. Dediğim gibi içinde de zaten tantuni yiyenler bilir. Maydanozuyla domatesi var. Bunlar da tantuniye lezzet katıyor. Bir de yani bu lezzeti tadı bak, tatmak istiyorsanız otuzuncu caddeye gelmek için burada ikinci katımız var. Orada sırtınızı verip iki yüz üç yüz metre yürüdüğünüzde zaten Cadde otuz üç tantuniyi görürsünüz. Burada da bu lezzetli tantuni afiyetle yersiniz. Bunun fiyatı da arkadaşlar et tantuni kırk beş. Yanında da böyle açık ayranımız var. Açık ayranımız da bu şu şekil. Bunun da fiyatı on lira. Yanında zaten klasik salatalarımız var. Salatalarımız bu e, marul salatamız. Yanında turpu, limonu içine dahil. Ha, pardon arkadaşlar, sizin için bir limon sıkarak da yiyeyim. Böyle limonumuzu da sıkıyoruz. Aslında tantuninin özelliği bu. Bunu unuttum. Kusura bakmayın. Bir de bu limonlu bir şekilde ısırık alayım. Böyle daha iyi oldu. Harika bir tadı var. Bir de tavuk tantunimiz var. Tavuk tantunimiz de otuz beş lira arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Bu afiyet, bu tatları gelin burada afiyetle yiyin. Şimdiden size afiyet olsun. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olun. Sizlerle beraber keyifli anları birlikte yaşayalım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.